Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Among Us'ta bilgilendirici şeyler oynuyoruz. Bilgilendirici derken işte arkadaşlar görevler nasıl yapılır, sonra e, oda nasıl kurulur onları göstereceğim arkadaşlar size. E, bu arada şunlara da değinmek istiyorum. E, bu iki gündür niye iki tane video gel, yani her gün bir tane video attığım için iki tane niye video gelmiyor? E, onu sormuşsunuz yorumlarda. Arkadaşlar e, içerik bulamadım birincisi. Yani ondan içerik bulamadığım için yapamadım. Ee, yani bugünden sonra devam edeceğim, yine birer birer videolar atacağım her gün. Neyse arkadaşlar, e, fazla konuşmadan videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta şu online'a tıklıyorsunuz. Şurada online yazıyor, ona tıklıyorsunuz. Ee, ilk başta size oda kurmayı öğreteceğim. Arkadaşlar sonra şurada host var, görüyorsunuz şurada host. İşte arkadaşlar o host'a şurada tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra mesela kaç tane katil olmasını istiyorsunuz şu impostor. Mesela üçe kadar çıkabiliyormuş. Ee, ben bir tane istiyorum. Kaç kişi yani? Oyunda kaç kişi olsun? Arkadaşlar ben on kişi yapayım hadi. Confirm'e tıklıyorsunuz. Confirm. Tıkladıktan sonra o da olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar size şeyi göstereceğim. Ee, arkadaşınız nasıl o, bir odaya katılabilir? Onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay aslında. Şu gördüğünüz şifre var ya arkadaşlar, şifre. O şifreyi şimdi yazacağınız yeri göstereceğim arkadaşlar. Ee, bir daha göstereyim görmeyenler için. Güzel gösteremedim daha yeni. İşte arkadaşlar şuradaki görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Ee, arkadaşlar e, ilk başta bir dakika. Evet arkadaşlar videoyu durdurup getirdim çılgın kralı. Arkadaşlar bu çılgın kralı şu şifreyle getirdim. Yani şifreyi arkadaşıma söyledim. Arkadaşım da girdi. Ee, o şifreyi nereye yazacağınızı da göstereceğim şimdi. Ben çıkıyorum. Çılgın kral burada dursun. Çıktım arkadaşlar şu anda. Şu anda e, daha önceki gösterdiğim şifreyi şu şurada enter code yazacak. Bir dakika. Enter code yazıyor arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi enter code yazıyor. O enter code'un üzerine tıklayıp arkadaşlar mesela bizim daha önceki şifremiz neydi? Ee, W'ydu, O, O'ydu. İki tane O. Ee, Z, Q, Q'ydu. Arkadaşlar şöyleydi. Bu arada her oda ulaştırdığınızda bu şifre değişecektir arkadaşlar. Şöyle girelim arkadaşlar. Şu anda girdim. Şu anda girdim. Bakın çılgın kralın yanındayım.
Hadi bakalım diğer bilgilendirici bir şeye geçelim. Diğerine geçelim. Ha arkadaşlar bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Ee, oyunun en başına gelip lokal. Şu lokala tıklayıp arkadaşlar e, buradan da yapabilirsiniz. Bluetooth üzerinden bağlanıp buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstermiş oldum. Arkadaşlar şimdi e, birçok kişinin bildiği ama ben yine söyleyeceğim arkadaşlar. E, muhakkak bazı kişiler bilmiyordur. Şimdi arkadaşlar ad değiştirmeyi göstereceğim veya da ad koymayı göstereceğim arkadaşlar, isim. Şimdi arkadaşlar ilk başta lokala tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra zaten benim Pro Gamer kanalımın adı burada yazıyor zaten arkadaşlar. Ee, bunu böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela ne bileyim. Ben aynı ismi geri, yeniden yazayım arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu oyunda çıkacaktır üzerinizde Pro Gamer diye. Ne yazarsanız o ad çıkar arkadaşlar. Gelmişken arkadaşlar şunları da göstereyim. Online nasıl oynanır? Yani başka e, dünyanın her tarafında online oynamak global. Onu da göstereyim arkadaşlar. Hemen online'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra e, Find Game yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada bir sürü harita var işte. E, bunlardan bir tanesini seçip oynayabilirsiniz. Eğer harita değiştirmek istiyorsanız da şu tuşa basabilirsiniz. Mesela ben bastım. iki bin on iki diye bir şey varmış arkadaşlar. Mesela girdim. Böyle arkadaşlar. Ee, ne diyor? Mesela arkadaşlar diyor ki on kişi olursak maç başlayacakmış arkadaşlar. Kodu da işte Q Q O K F'miş. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi birazdan da e, Among, Among Us'taki görevlere geleceğiz. Görevleri göstereceğim nasıl yapılır. Arkadaşlar girdim, şu anda seri doldu. onda on oldu arkadaşlar. Liderin başlatması lazım, yani odayı kuran kişinin başkanı başlatması lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bakın mesela şu anda içimizde bir tane impostor var, yani katil var arkadaşlar. Ee, şöyle görevlerden de bahsedeyim arkadaşlar şöyle. Mesela bu görevi bahsedeyim size. Bu görevde şöyle yaprakları tutup bunun içine atmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kısa yapayım. Diğer görevlere geldiğimde ben videoyu yeniden başlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada görevlerden geçmeden önce şunu da göstereyim size. Şu oynadığım konsolu büyütme var arkadaşlar. Ee, ayarlara giriyorsunuz. Ee, sağ üstte köşedeki ayarlara giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar e, şurada siz diye bir şey var böyle, size mi artık İngilizcesini okuyamadım arkadaşlar. Ee, buradan büyütebiliyorsunuz böyle, bakın gördüğünüz gibi büyütebiliyorsunuz. Hadi geçelim diğer görevlere. Arkadaşlar daha yeni maç bittiği için gösterememiştim. Şimdi yeniden bir maça girdik, onu da göstereceğim arkadaşlar diğer görevleri. Arkadaşlar bu görevde şey yapacaksınız, şu kırmızıları beyaza çevireceksiniz. Bu arada kırmızı tuşa yine bastılar arkadaşlar. Ee, böyle bir şey kötü olmuş arkadaşlar. Böyle görev yaparken aniden böyle kırmızı tuşa bastıkları için arkadaşlar e, kapanıyor. Ve işte katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz. Oyun kısacası böyle anlatayım size.
Ee, böyle burada mesajlaşma yeri var arkadaşlar. Böyle herkes birbirini oyluyor. Ben de oylayayım mesela arkadaşlar. Ee, ben diyeyim player oyluyorum arkadaşlar. Oyladım mesela arkadaşlar. Ee, benim altımdaki oyuncuya işte üç kişi vermiş arkadaşlar. Yani üç kişi ondan şüphelenmiş. Şu anda o atıldı arkadaşlar. Yine bir impostor var yani katili hala bulamadık arkadaşlar. Ee, biz köylüyü öldürmüşüz. Yani köylü mü diyeyim artık, sivil diyeyim. Sivil öldürmüşüz arkadaşlar. Yeniden aynı görevi size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Böyle kırmızıyı kapatınca oluyor zaten arkadaşlar. Diğer görevlere devam edelim. Bak yine bastılar arkadaşlar. Ya bu, bu kötülüğünü hiç sevmiyorum oyunun arkadaşlar. Çok kötü olmuş. Yani tam böyle görev yapacakken oluyor böyle. Arkadaşlar bir de adamlar anlamıyor böyle İngilizce herhalde. Anlamıyorlar. Burası çok uzun sürecek arkadaşlar. altmış iki saniye sürecekmiş. Ondan ben videoyu bir durdurayım. Arkadaşlar beni attılar şu anda. Ee, beni impostor gördüler. Beni attılar. Ee, ondan arkadaşlar ben şu anda ruh gibi geziyorum. Ee, bir kişi daha vardı atılan. Onunla beraber yani o beni görebiliyor. Ben bir de ben onu görebiliyorum. Bu görevde de arkadaşlar şu mesela bunların ucundan tutmanız lazım. Yoksa olmaz. Bu baştakilerin ucundan tutarsanız e, bu görev tamamlanacaktır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oldu. Mesela şu görevi de yapayım. Böyle bunu açınca arkadaşlar zaten oluyor bu görev. Yine kırmızı tuşa bastılar. Nedense basıp duruyorlar arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Ee, herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.